Selamünaleyküm. Bugün size yeryüzündeki neredeyse en çok putun, bir başka anlatımda da en çok heykelin bulunduğu Arkeoloji Müzesi'nden sesleniyorum. Batı'nın kavram ve değerlerini anlamak için teoist mantığı veya panteizmi de anlamak gerekli. Bu putperestlik geleneğinin kökeninin ne kadar olduğu tam anlamıyla bilinememekte. Fakat insanların, özellikle arkeologların araştırmalarına göre muhtemelen ilk heykeller ana tanrıça ya adanan heykellerdi. Onlar da burada mevcut. Aynı zamanda bu müzede Sümerlilerin büyünün ve sihirin indiği söylenen Bakara suresindeki 102. ayetindeki Babil ve Babil'e ait heykellerin, Asurluların, Akatlıların, Mısırlıların, Arapların, Lat'ının, Menat'ının, Uzası'nın, Mısırlıların Ka'sının, Hititlerin, rüzgar tanrılarının heykelleri de mevcut. Pekala, acaba neden böyle bir inanış oldu veya putlara inananlar gerçekte aslında neye inanıyorlar? Tabi bu biraz karmaşık bir konu. Bir iki kelimeyle özetlenebilecek bir şey değil. Fakat burada gezdiğimizde birkaç değişik ayrıntıyla karşılaşıyoruz. Bunlardan bir tanesi şu. En önemli unsurlardan bir tanesi gerçekten kavimlerin simyanın ve demir çeliğin veya sert metallerin gelişiminin çok önemli bir dönemeç olduğunu görüyoruz. Çünkü insanlar kalıcı bir eser bırakmak, daha sonra da kendilerini ilahlaştırmak istediklerinde bunları yapacak bir takım materyaller aramışlar. Belki ilk başta yumuşak olan maddeleri kullandılar. Topraktı, kildi veya ağaçtı. Fakat bunların bir müddet sonra zamana karşı gelemediklerini gördüler. Daha sonra işte mermerdi, granitti gibi aslında işlenmesi çok zor olan malzemeleri keşfettiler. Fakat bunları işlemek için de yine çok önemli bir maddeye ihtiyaç var. O da bizim bugün skalasını bildiğimiz değerli ve kıymetli madenlerin bulunması dönemiydi. Çünkü mermeri veya graniti ancak ondan çok daha sert bir maden işleyebilirdi.
Zaten bu madene sahip olan kavimler bunu aynı zamanda başka kavimlere üstünlük kurmakta da kullanıyordu. Yani silah sanayisinde kullanıyorlardı. Bir tunç kılıçla bir demir kılıç, daha sonra ona su verilmiş bir çelik kılıç asla rekabet edemezdi. İşte putlaşma serüvenleri de bu dönemlerde başladı. Aslında büyük bir yanılgıdır. Herkes belki de şöyle düşünebilir. Yani aslında o çağından üstün olduğunu düşündükleri kavimler belki şöyle algılayabiliyorlardı. İşte bunlar yaptıkları taşlara tapıyorlar. Hayır, bu neredeyse kesinlikle yanlış olan bir görüştür. Onlar sadece bu put dediğimiz heykelleri tek bir yaratan olduğuna genellikle inandıkları tanrılarına aracı olarak görüyorlardı. Yani şöyle diyebiliriz daha doğrusu. Onların yüzü suyu hürmetine kelimesi genelde Türk dilimize geçmiş güzel bir kelimedir. Tanrı'ya ya da baş tanrı olarak gördükleri bir yaratıcıya yakarma veya yardımlaşma aracı olarak görüyorlardı. Aslında Araplara da baktığımızda Lat'ın, Menat'ın ya da Uza'nın konumlarının da bundan farklı olmadığını görürüz. Bir başka önemli husus da şudur. Tabii siz ölüme bir şekilde çare bulamazsanız ölümsüz olmak istersiniz. Eğer Asya'daysanız bunu bir başka şekilde yaparsınız. Belki de Mısır'a, aşağı ya da yukarı Mısır'a geldiğinde bir şekilde kendinizi mumyalayarak ölümsüz kılmaya ya da bir şeyler yapmaya çalışırsınız. Ve bu coğrafyaya geldiğinizde de daha ziyade yapmanız gereken ağır metalleri kullanarak granite ve mermere bir takım şekiller çizmeniz. Tabii bunun yapılması da çok zor. Çünkü aynı zamanda biz resimde ve sanatta bir boyut kavramıyla karşı karşıyayız. Çünkü eciş bücüç resimlerden aynı zamanda üç boyutlu diyebileceğimiz her açıdan estetik olan bir takım görüntülere ihtiyaç var. Yani aslında biz ölü bir kavmi veya kayıp bir kavme baktığımızda bir başka şeyle karşı karşıya kalıyoruz. Oranın kralı veya oranın heykeline baktığımızda neredeyse o kavim hakkında bize birebir fikir verebiliyor. Çünkü eğer siz çok zenginseniz ve bir heykel yapımını size 3 yıl 5 yıl alıyorsa kendinize birebir benzeyen bir heykel yaptırırsınız ve ancak o zaman bunun bedelini ödersiniz. Burada gördüğümüz pek çok heykel aslında yaşayan insanlara veya yaşayan kavimlerin birebir neredeyse kulak benzerliği, ayak parmağı benzerliği de dahil olmak üzere, el benzerlikleri de dahil olmak üzere bize o ölü kavimler hakkında belki de yeryüzünde en çok bilgi veren nesneler oluyor. Bir başka kavram da Batı'nın kavramları açısından bakarsak, yani oksidantal bir yaklaşımla bakarsak, bir küçük bebek düşünelim. Bir küçük bebek annesinin yanındadır. Bir müddet sonra 3-5 adım atar. Daha sonra koşarak tekrar annesine gelir, dokunur ve ondan enerji almak ister. Sonra tekrar bir serüvene kalkıştığında 3-5 adım atar ve tekrar geri döner.
아니야?
İşte teoist mantıkta budur. Yani yaratıcınla temas etmek istersin. Yaratıcına dokunmak istersin. Halbuki ilahi vahye dayanan dinlerde, özellikle Musevilikte, İbranilikte ve Müslümanlıkta buna ihtiyaç yoktur. Çünkü Yaradan asla herhangi bir şekle, asla herhangi bir cismin içine girmez. Tüm alemlere Yaradandır. Halbuki Hristiyanlıkta ise bu farklıdır. Çünkü illa bir ilaha dokunmak, illa bir şekle bir temas kurmak zorundasınızdır. Yani belki de istavrozların görevi ya da buna benzer haçların görevi bu eski kültürlerden alınma bir inanışın değişik tezahürüdür.
그거
Bu konuyu paylaşan pek çok dünyada din teoloğu vardır. Zaten burada şunu göreceğiz. Hristiyanlığa göre bütün Müslümanlar teisttir.
지하수련에서 너는 어디에 있어?
Daha doğrusu ateisttir. Teo bildiğiniz gibi Latince'de put demektir. Ateo ise puta tapmayı reddeden demektir. Evet, gerçekten de Katolik Hristiyan dünyasına göre bütün Müslümanlarla bütün Yahudiler aynı zamanda ateisttir. Yani gösterilen herhangi bir ilaha inanmazlar. Gerçekten de biz Müslümanlar asla ve asla, asla ve kata herhangi bir tanrıya, herhangi bir şekle inanmayız. Ama başka ilahların da olduğuna inanırız. Çünkü la ilahe illallah deriz. Aman bu sonuna da vurgu yapalım, Muhammeden Resulullah da deriz. İşte bu putperest serüvenimizi biraz sonra Arkeoloji Müzesi'nin içine girdiğimizde özellikle Arapların inandığı putlar, Sümerlilerin, Babillerin ve Mısırlıların inandığı putlar şeklinde sürdüreceğiz. Biraz sonra görüşürüz inşallah.